Aksiyon oyunlarını seviyorsanız tam da doğru yerdesiniz. Bu videoda PlayStation beş için çıkan en heyecan verici aksiyon oyunlarına göz atacağız.
Your time has come.
Aksiyon R P G'den saf aksiyona kadar her türlü oyunu listemize ekledik. Lafı fazla uzatmadan eğer video hoşunuza giderse kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de çana tıklarsanız çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler.
Sometimes it's the only way to protect the ones we love.
Birisi bana gelip sorsa PlayStation beşin en iyi özel oyunu hangisi derse kesinlikle ona God of War Ragnarok'tur derim.
God killer.
Hem harika bir aksiyon olması ile hem de PlayStation beşin en iyi özel oyunlarından biri olmasıyla ön plana çıkıyor.
Was it a god of war who came to fire?
Kratos ve Atreus'un bu macerası Norse mitolojisinin derinliklerine inerken Thor ve Odin gibi önemli karakterler de yer almakta, kendisine has harika aksiyonu ile kesinlikle denenmesi gereken oyunlardan biri.
You want more? Really, Kratos? All that blood on your hands? On your son's hands?
Sony'nin karşımıza sürpriz bir şekilde çıkardığı Helldivers iki, co-op odaklı bir taktiksel T P S oyunu. Oyunda galaktik bir savaşın ortasında düşman gezegenlerini fethetmek için birlikte çalıştığımız ufak bir grupla oynamaktayız. Bu genellikle online odaklı bir oyun olduğu için de ister arkadaşlarınızla isterseniz de farklı kişilerle oynayabilirsiniz. Bol aksiyon ve stratejik kararların gerektirdiği bu oyun eğer arkadaşlarınızla oynarsanız çok ama çok keyifli olacağını belirtelim. Ama tek başınıza da fazlasıyla keyifli, çünkü oyun oynarken gerçekten de hiç tanımadığınız insanlarla da arkadaş olabiliyorsunuz. Böyle enteresan bir oyun ve Helldivers iki bana göre iki bin yirmi dördün en büyük sürpriz yapan online oyunlarından biri. Returnal, roguelike unsurlarını bilim kurguyla harmanlayarak üstüne güzel bir aksiyon teması ekleyen bir T P S oyunu. Selene adlı bir uzay kaşifinin gizemli bir gezegende sıkışıp kalması ve zaman döngüsünden kaçmaya çalışmasını takip eden bu oyun, her ölümde yeniden başlayan yapısıyla oyunu sürekli değişen ortamlar ve düşmanlar sunmakta. Roguelike türünü seviyorsanız fazlasıyla seveceğiniz ve aksiyonun dibine dibine vurabileceğiniz oyunlardan biri sadece. Sifu hızlı tempolu ve derin dövüş mekaniğiyle dikkat çeken bir dövüş odaklı aksiyon oyunu desek daha doğru olur. Oyunda intikam peşinde genç bir dövüşçünün hikayesini takip ediyoruz. Oyundaki karakterimiz her ölüm sonrasında yaşlanmakta ve oynarken sizi fazlasıyla stratejik bir şekilde dövüşmenize neden oluyor. Detaylı dövüş sistemi ve elbette akıcı oynanışıyla Sifu en başarılı bağımsız aksiyon oyunlarından biri bana göre.
Stellar Blade çıktığı dönem bolca konuşulan bir oyun, görsel kalitesinin yanında hack and slash oyunlarının çok fazla çıkmadığı şu dönemlerde Stellar Blade gerçekten de ilaç gibi yetişti diyebilirim.
Were you the one who sent the rescue signal?
Oyunda çeşitli R P G öğeleri yer alsa da bolca aksiyona girdiğimiz bir oyun aslında. Oyunumuz bilim kurgu evreninde geçen bir oyun ve Eve ve Adam'ın hikayesine odaklanıyor.
Even at the darkest times, it's always safe to bet on human survival instinct.
Hikaye olarak çok fazla bir şey beklemeyin derim ama oynanış olarak ve aksiyon olarak oynayan herkese fazlasıyla tatmin edeceğini şimdiden söyleyebilirim.
Humanity's greatest and only hope for survival can be found.
Resident Evil dört elden geçirilerek muhteşem bir remake haline getirildi ve son yılların en başarılı remake oyunlarından biri oldu. Korku ve aksiyonu mükemmel bir şekilde harmanlayan oyun, Leon'un kaçırılan Amerikan başkanının kızını kurtarma görevi sırasında yaşadığı korku dolu macerayı ele alıyor. Yenilenmiş görselliğinin yanında oyun içerisinde yeni bölümler ve aksiyon mekaniğinin daha akıcı olması sebebiyle artık Resident Evil dört en başarılı Resident Evil oyunlarından biri olduğunu belirtelim ve bana göre de en başarılı Resident Evil oyunu olduğunu söyleyebilirim. Souls oyunlarını sevenlerin PlayStation beşte en sevdiği oyunlardan biri de Rise of the Ronin.
Three centuries of the Tokugawa's repressive rule, the Black Ships began unfolding, and our nation began to tear itself apart.
Kendisi tarihi bir Japonya'da geçen açık dünya aksiyon R P G oyunu. Oyunda samuray kültürü ve Japon tarihinin önemli dönemlerinde geçen bir hikayeye dalıyoruz.
Those who cleave to the past, those who embrace the new, and the Ronin, warrior free of all masters and bonds.
Detaylı savaş sistemi ve geniş keşif imkanı ile beraber başarılı bir R P G deneyimi de yaşatıyor. Görsel olarak öyle aman aman harika değil ama oyunun aksiyon mekanikleri başlı başına çok iyi bir iş çıkartmış durumda diyebilirim. Kılıç ve benzeri silahların kullanımı oldukça tatmin edici ve oyunun geçtiği şehri de çok iyi bir şekilde yansıttıklarını da söylemem gerek.
I will watch over you all as your blades carve a new future.
Don't you want to be reunited with the people you lost? Our homecoming will be truly divine.
Keep them busy. They stop caring about anything. Give up on life, but you, you still care.
Drop him!
One move and he dies!
Drop him!
Agent Style uses an array of high-tech gadgets to deal damage with blinding speed and acute precision. Switch strategically between styles to handle threats of all kinds, and experiment with combinations to regain the advantage when the odds are against you.
I sometimes wonder if I am controlling it, or if it's controlling me.
Final Fantasy on altı bana göre kaliteli bir oyun olsa da gerçek Final Fantasy severlerin bir türlü tatmin edemedi. Elbette bunun en büyük nedeni oyunun R P G öğelerinin azaltılması ve bol aksiyonlu bir oyuna çevirmesi. Bu bol aksiyon sayesinde devasa formlara dönüşüp bir nevi Titan olarak devasa canavarlarla kapışabiliyoruz. Hikayesi ise bana göre Game of Thrones çakması olsa da emin olun oynarken hikayeyi de fazlasıyla seviyorsunuz da diyebilirim. Kısacası bol aksiyonlu, farklı tatlı bir Final Fantasy oyunu arıyorsanız veya daha önce hiçbir şekilde Final Fantasy oyunu oynamadıysanız da Final Fantasy on altıyı oynayabilirsiniz. Gerçekten de oynaması oldukça keyifli oyunlardan biri. Bana göre Hack and Slash dendiğinde akla gelen ilk oyun her zaman Devil May Cry serisi oluyor. Ve bu serinin içerisindeki en iyi oyun ise kuşkusuz Devil May Cry beş bana göre. Hem hızlı tempolu aksiyonu hem de stilize dövüş mekanikleriyle öne çıkan bir oyun. Oyunda Dante, Nero ve yeni karakterimiz V'nin hikayesini detaylıca anlatıyor bizlere ve en önemlisi ise bu hikayeleri belirli bir kurgu içerisinde aksiyonla harmanlayarak gerçekten de oynarken büyük bir keyif alıyorsunuz. Oyunda ayrıca her karakterin çeşitli geliştirilebilir özellikleriyle de birbirinden farklı üç karakteri de deneyimlemek gerçekten muazzam. Ayrıca PlayStation beşe çıkan versiyonunda Vergil karakterini de oynanabilir olarak yer aldığını da belirtelim.
Then have you forgotten that you protected me from the dragon's flames?
Evet, benim iki bin yirmi dörtte en çok vakit geçirdiğim oyun Dragon's Dogma ikiye geldi sıra ve ondan da kısaca bahsetmek istiyorum.
That begs the question, if he's a mere mummer, then where might our true Arisen Everything in his life is in your hands, Sir Arisen.
Aynı ilk oyunda olduğu gibi bu oyunda da baştan sona size epik bir macera yaşatmayı başarıyor. İlk oyundan daha kaliteli ara sahneleri ve hikaye anlatımı mevcut ama aslında oyun boyunca hikayeden çok etrafınızdaki arkadaşlarınızla beraber çeşitli maceralar atladığımız bir yapım aslında. Görsel kalitesi ve oyunun atmosferi tartışılmaz diyebilirim. Oynanış olarak tüm sınıfları denemenizi de ayrıca öneriyorum. Hepsi birbirinden farklı tatta olduğunu belirtmem gerek. Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.